Merhaba arkadaşlar. 10. sınıflarda kimya her yerde konusunda bugün yaygın polimerler kısmını inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde sabun ve deterjanın yapısını görmüştük. Her ikisinde de polar kısım hidrofil, apolar kısmın hidrofob olduğunu söylemiştik. Hidrofob kısmın yağ ve kiri seviyordu. Ortamdan yağ ve kiri alıp koparıyordu. Hidrofil kısmı ise su içinde çözünerek ortamdan kiri uzaklaştırıyor idi. Sabunların yapısının yağ asitlerinin tuzları olduğunu söylemiştik. Yağ asitlerinin sodyum ya da potasyum tuzları olduğunu ifade etmiştik. Sodyum tuzu varsa eğer sert sabundu, potasyum tuzu elde ediliyorsa eğer yumuşak Arap sabunu elde ediliyordu. Sabunların hem iyi hem de kötü yönleri vardı. İyi yönü doğaya zarar vermiyordu. Kötü yönü ise sert sularda özelliğini yitiriyordu. Neden? Çünkü sert sularda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunuyordu. Bu sert sulardaki kalsiyum, magnezyum ile sabunun yapısındaki sodyum ve potasyum yer değiştiriyordu. Bu yüzden ne yazık ki istenmeyen bir durum ortaya çıkıyor idi. Deterjanlarda ise sert sularda ve evet yumuşak sularda iyi şekilde işleve sahipti. Bu iyi yönüydü ama kötü yönü ise deterjanlar ne yazık ki suda çözünemediği için mikroorganizmalar tarafından, bakteriler tarafından parçalanamadığı için deniz sularının, akarsuların kirlenmesine sebep oluyordu. Bu yüzden günümüzde yumuşak deterjanlar daha çok tercih ediliyordu. Bunlar çevreyi daha az kirleten maddelerdi. Sabunun yapısında karboksil grubu vardı hatırlarsanız eğer COO diye bahsettiğimiz. Deterjanın yapısında bu yapı yok. Bu yüzden sert sularda işlevini görüyordu. Sülfo dediğimiz, SOO dediğimiz bir yapı vardı. İkisinin sabun ve deterjanın birbirinden farklı kısımları bunlardı. Bunun dışında şampuan, diş macunu gibi ekstra temizlik malzemelerimiz vardı. Bir de hijyen amacıyla kullandığımız temizlik malzemeleri vardı. Bunlar sodyum hipoklorit dediğimiz çamaşır suyu, hidrojen peroksit, yine kireç kaymağı, bunlar mikroorganizmaları öldürerek dezenfeksiyon amacıyla kullanılıyor idi. Bugünkü dersimizde polimerlerle başlayacağız. Polimerler aslında hayatımızın her yerinde. Plastik desem zaten birçok madde plastikten yapıldığı için hayatımızın birçok alanında görebiliyoruz polimer maddeleri. İçtiğimiz su şişelerinden tutun da süsleme eşyalarından, oyuncaklardan, plastik tabaklardan, giydiğimiz kıyafetten, televizyon, pimapenler, borular, her birinin yapısında polimerler bulunmaktadır. Şimdi polimer nedir? Öncelikle buradan başlayalım. Polimerler sürekli tekrarlanan çok sayıda birim molekülün kimyasal bağlarla düzenli bir şekilde bağlanarak oluşturduğu uzun zincirli moleküllerdir. En küçük birimi monomerdir. Monomerler birbirlerine bağlanarak büyük molekül yapısındaki polimerleri elde ediyor. Bu monomerden polimere dönüşme olayına biz polimerleşme diyoruz.
Katılma ve kondensasyon polimerleşmeleri var. Tam olarak ne olduklarından bahsetmeyeceğiz ama işte hangi polimerler katılma sonucu oluşur, hangi polimerler kondensasyon sonucu oluşur. Bunları yine yeri geldiğinde bahsedeceğiz. Peki nerede görüyoruz biz bu polimerleri? Doğal ve yapay polimerler var. Doğal polimerlere günlük hayattan yine bildiğimiz örneklere bakacak olursak nişasta, selüloz, ipek, protein, doğal kauçuk, bunların hepsi yine DNA ve RNA, bunlar doğal polimerlerdir. Yapay polimerler ise araba lastiği, vernik, boya, naylon poşet, teflon, yine bunlar da işte silikon, PVC, bunlar da her biri ayrı ayrı yapay polimerlere örnektir. Devam ettim. Şimdi polimerlerin en büyük özelliği erime ve kaynama noktaları yüksek, sert ve dayanıklı yapıya sahip. Bu yüzden hayatta daha çok tercih ediliyor. Daha çok alanda kapsamlı bir şekilde kullanılıyor. Polimerlerimizin isimleri ve kullanım alanları burası önemli. Bunların özellikle belli kısımları çok fazla çıkıyor testlerimizde. ÖSYM'de de geçmiş yıllarda soru gelmişti. O yüzden bunların isimlerini ve nerede kullanıldığını muhakkak bilelim. İlk olarak buna kauçuğu çok fazla çıkmıyor. Otomobil lastiği ve otomobil iç aksamlarında kullanılıyor. İkincisi yapay kauçuk, lastik eldiven, ayakkabı tabanları, diş fırçası, tarak gibi malzemelerin yapımında kullanılıyor. Polietilen PE diye gösterilir. Bunu muhakkak bilelim. Boru, selofan bant, yiyecek paketleri, plastik oyuncakların yapısında kullanılıyor. Polietilen tereftalat, PET dediğimiz pet şişeler, meşrubat, yiyecek ve içecek kapların yapımında kullanılıyor. Kevlar, kurşun geçirmez yeleklerde kullanılıyor. PVC dediğimiz polivinil klorür, su borusu, hortumlar, elektrik kabloları, priz, plastik perde, conta, cam çerçevelerin yapısında kullanılıyor. Politetrafluoreten, teflon dediğimiz yapışmaz tava ve tencere yapımında kullanılıyor. Polistiren, plastik oyuncak, elektrikli ev aletleri, mobilya kaplamacılığı, televizyon, buzdolabı gibi, dolabı gibi işte elektrikli aletlerin taşınmasında kullanılan köpük malzemesinin yapısında kullanılıyor. Son olarak akrilik, kalıplanmış yapı malzemesi ve dokuma elyafı olarak kullanılıyor. Özellikle en çok kullanıldığı alanları çizeyim. Yapay kauçuk, işte diş fırçası, lastik eldiven, ayakkabı tabanı. En çok bunlar karşımıza çıkar. Polietilende selofan bant, bazen plastik oyuncak çıkabiliyor.
Pet şişe, normal bildiğimiz, bunu tahmin edebiliriz. Kevlar zaten kurşun geçirmez yelek. PVC, bu da yine cam çerçevelerinde kullanılıyor. Teflon yapışmaz tavalarda ve tencerelerde kullanılıyor. Polistiren plastik oyuncaklarda en çok kullanılıyor. Karşımıza çıkan akrilik de dokuma elyafı yapımında kullanılıyor. Dediğimiz gibi adlarını ve nerede kullanıldıklarını muhakkak bilmemiz gerekiyor. Peki polimer malzemelerin kullanımlarına ilişkin olumlu ve olumsuz özellikleri nelerdir? Hemen bunlara bakalım. Şimdi yapısında çoğunun plastik madde bulunuyor. Hemen şurada da verilmiş. Daha yaygın adıyla bilinen bu maddeler plastiklerdir. Birçok alanda kullanılıyor. Çok yönlü bir malzemedir. Hemen bakalım. Yan tarafta pet şişe verilmiş. PET dediğimiz madde etilen glikolle tereftalit asitin tepkimesinden elde ediliyor. Bakın bu önemli. Polietilen tereftalat polyester ailesine ait kondensasyon metoduyla üretilen termoplastik bir maddedir. PET kondensasyon polimerleşmesi sonucunda oluşuyor. Cümle olarak böyle bilsek yeterli. PET dediğimiz madde, yani polietilen tereftalat dediğimiz madde kondensasyon polimerleşmesi sonucunda elde edilen termoplastik ısıya dayanıklı bir malzemedir. Hemen devam ettiğimizde nerede kullanılıyordu? Meşrubat, yiyecek, içecek kapları, sentetik fiber gibi kullanım alanları vardı. Bunun dışında tıp ve eczacılıkta da kullanılan yine tekstil sanayisinin de vazgeçilmez ham maddelerinden biridir. Polimer malzemelerin en önemli kullanım avantajı geri dönüşümlerinin olmasıdır. Bir daha bir daha tekrardan kullanılabiliyor. Geldik diğer bir polimerimize, PVC, polivinil klorür. Peki bu nasıl elde ediliyor? Bu da arkadaşlar katılma tepkimesi, katılma polimerleşmesiyle elde ediliyor. PET dediğimiz yukarıda kondensasyon polimerleşmesiyle elde ediliyordu. PVC dediğimiz madde ise katılma tepkimesiyle elde ediliyor. Yine bu da çok geniş kullanım alanına sahip olan bir madde. Hatta dünyada PVC'nin %50'sinden fazlası yapı sektöründe kullanılıyor. Dediğimiz gibi birçok alanda görebiliyoruz PVC'yi. Sert bir yapıya sahip. Bu bakın hemen şurada verilmiş. Sert bir plastik olduğu için daha yumuşak ve esnek hale getirilmesi için yapısına bazı plastikleştiriciler konuluyor. Yine kullanım alanları hemen şurada verilmiş. Nerelerde kullanıldığı. Dediğimiz gibi günlük hayatımıza çok girmiş olan bir madde PVC. Geldik diğer bir polimerimiz teflon, politetrafluoretilen. Teflon dediğimiz maddede en çok kullandığımız şey yapışmaz tavalarda kullanılmasıdır. Elektrik yalıtkanıdır bu da. Önemli bu kısmı bizim için. Bu moleküller de yine PVC'de olduğu gibi katılma polimerleşmesi ile elde edilmektedir. Bunun teflonun en kötü özelliği, eğer tavalarda çizilirse ve o çizilen kısmı ne yazık ki yiyeceklerimize geçerse bize bulaşması, kanserojen etkisi vardır vücudumuza girmesinden dolayı. Bu yüzden çizilen kesinlikle teflon tavaları kullanmamamız gerekiyor. Bunun dışında son yıllarda leke tutmaz kumaş üretiminde de teflon kullanılmaktadır. Burada da resmi verilmiş. Hemen şurada başka önemli bir bilgi verilmiş. Polimer malzemeler bazı oyuncak ve tekstil ürünlerinde kullanılıyor. Bu ürünlerin kullanılması hava, su ve toprak kirlenmesine ya da doğrudan hastalıklara neden olabiliyor. Ki plastiklerin yapısında ne yazık ki kanserojen maddeler bulunuyor. Ki birçok oyuncak plastik maddeden yapılıyor. Burada hemen verilmiş oyuncaklar daha dayanıklı olsun diye kurşun ve kadmiyum konuluyor. Hemen devamında da kadmiyum kanserojen bir madde, beyin gelişimini olumsuz etkiliyor. Kurşun ise sinir sistemini bozan bir madde, ayrıca işitme kaybına sebep oluyor. Yani plastik oyuncaklar yerine tahta oyuncaklarla oynamayı tercih etmeli çocuklarımız. Bunun dışında tekstilde kullanılan polyester, akrilik, teflon gibi polimer içerikli kumaşlar derinin hava almasını da önlüyor. Bu da ne yazık ki gribal enfeksiyonlara davetiye çıkarmakta. Yine cilde de kanserojen etkisi bulunmaktadır. Bu yüzden oyuncak alırken, tekstil ürünlerini satın alırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Oyuncak satın alırken hemen şekilde de gördüğümüz gibi ya TS ya da CE işaretlerinden birinin muhakkak bulunması gerekiyor. Daha güvenli olduğunu gösteriyor. Yine devam ettiğimizde nerede kullanılıyor? Hemen burada gördüğümüz gibi kaplarda, saklama kaplarında yine polimer maddeler kullanılıyor. Plastik malzemeler depolama ve taşıma şartlarına uygun, kolay kırılmayan, deforme olmayan yapıda olmalıdır. Bundan dolayı da burada gördüğümüz gibi saklama kabı olarak tercih ediliyor. Plastik atıkların çevre kirliliğine neden olduğu birçoğumuz tarafından bilinmekte. Ne yazık ki doğa tarafından çok uzun bir sürede yok ediliyor bunlar ki hemen şurada da verilmiş bir plastik şişe 3000 yıl süreyle yok olmadığını biliyoruz. O yüzden kesinlikle bunlar sokağa atılmamalı, geri dönüşüm kutularına konulmalıdır. Normal çöplere de atılmamalı. Hemen şurada verilmiş. Bu sorunun bir çözümü ise plastik atıkların geri kazanılmasıdır. İlk olarak arkadaşlar bunlar ısısal işlemle eritilerek basınçla şekillendirilebilen maddelerdir plastikler. Bu sayede tekrar işlenip geri kazanılması sağlanabilir. Bu sayede hem çevremize hem de ülke ekonomimize katkı sağlamış oluruz. Yine geldik siyah torbalara.
Uzunca bir süredir ülkemizde yasaklanan, dünyada da yasaklanan torba türlerinden bir tanesi ama ne yazık ki halen bazı bakkallarda görebiliyoruz kullanıldığını. O da hemen şurada verilmiş. Türk Gıda Kodeksi'ne göre gıda maddelerinin hijyenik olmadan dönüştürülen koyu renkli torbalarda taşınması ve muhafaza edilmesi yasaklanmıştır. Bunlar insan sağlığı açısından ciddi bir tehdit oluşturmakta. Artı doğada yine dediğimiz gibi yok olması çok uzun yıllar almaktadır. Bu yüzden bunun yerine şeffaf poşetler, doğada çözünebilir poşetler tercih edilmeli. Hatta günümüzde bu da kaldırıldı. Bunun yerine bez torbaları tercih etmemiz gerekiyor. Yine hemen şurada bir araştırma verilmiş. Çukurova Üniversitesi'nde bir araştırma yapılmış. Siyah poşetlerin doğada çözülmesinin 1000 yıldan fazla zaman aldığı da tespit edilmiş. Tabii bu çözünürken hem havayı hem çevreyi ne yazık ki bütün dünyayı kirletmiş olmaktadır. Yine bakın ne yazık ki denizlerdeki bir plastiğin dünyaya ne kadar zarar verebileceğinden bahsetmiş bu resimde de. Hemen şurada da plastik poşetlerin ne yazık ki ülkemizde sadece %1'lik kısmı dönüştürülüyor. %99'luk kısmı doğaya terk ediliyor. Geldik tüketicinin bu konuda bilinçlendirilmesi amacıyla bazı logolar arkadaşlar yerleştirilmiştir. Bu logolara bakarak hangilerinin geri dönüşümü var, hangilerinin yok bunu da öğrenmiş olacağız. Öncelikle PET hatırlarsak eğer polietilen tereftalat ismi. PET dediğimiz, PET şişe dediğimiz maddelerde kullanılıyordu. Bir rakamı var. Bu kolayca geri dönüşebilen bir maddedir. İki rakamında da yüksek yoğunluklu polietileni görüyoruz. Yine bunun da geri dönüşümü vardır arkadaşlar. Üçüncüsü PVC'dir. Yine bu da geri dönüşümü olan bir plastik malzemedir. Dördüncüsünün de geri dönüşümü var ama az miktarda var. Diğer 1 ve 2 ve 3'e göre dördüncünün geri dönüşümü daha azdır. Bu da düşük yoğunluktaki polietilen maddeyi göstermekte. 5'e geldiğimizde yine bu da geri dönüşümü olan malzemelerden bir tanesi polipropilendir adı arkadaşlar. Ama 1, 2, 3 ve 4'e göre geri dönüşümü daha azdır. 6. polistiren kesinlikle geri dönüşümü yapılamıyor. 7.si adır dediğimiz geri dönüşümü kesinlikle olmayan maddeler. Bizler daha çok 1, 2, 3 gerekirse 4 yazan ürünleri tercih etmeliyiz. Özellikle logo numarası 7 olanları kesinlikle tercih etmememiz gerekiyor. Geldik buradan neler öğrendik kısmına. Eşleştirmeler verilmiş. Bakalım kimler nerelerde kullanılıyor. Öncelikle yapay kauçuk hatırlarsak eğer diş fırçasındaydı. Söylemiştik bunu. D'ye gidecek.
Polistiren plastik oyuncaklarda olduğunu söylemiştik ve altını çizmiştik. C'ye gidecek. Politetrafluoretilen hatırlarsanız eğer yapışmaz tavalarda kullanılıyordu. A'ya gidecek. Polivinil klorür cam çerçevesinde kullanılıyordu. Bunu da söylemiştik. Polietilende de yine selofan bant diye altını çizmiştik. Ç diye ifade edeceğiz. Burada ne verilmiş? Boş bırakılan noktalı yerleri tamamlamamızı istemişler. Monomerler çok sayıda birleşince neyi oluşturuyordu? Hatırlarsanız eğer polimerleri oluşturuyordu. Buraya polimer gelmeli. Polimerler yapay ve doğal olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Yapay polimerleri hemen ikinci sıraya koyduk. Yapay polimerlere örnek olarak teflon, naylonu vermiş. Yine PVC'yi de alıp beşincisine yerleştirebilirsiniz. Devam ettiğimizde doğal polimerlerden sadece selülozu vermiş. Yine nişasta ve kauçuk da aşağıya indirebiliriz. Bu kısma yerleştirebiliriz. Nişasta ve dediğim gibi doğal kauçuğu yazabiliriz. Geldik geri dönüşümünün ülke ekonomisine katkısına. Öncelikle geri dönüşüm nedir? Buna bakalım. Değerlendirilebilir atıkların çeşitli fiziksel veya kimyasal işlemlerle ikincil ham maddeye dönüştürülerek tekrar üretim sürecine dahil edilmesine biz geri dönüşüm diyoruz. Bazı polimer ürünler, kağıt, cam, metal malzemeler geri dönüşüm geçirebilir. Özellikle bu malzemeleri kesinlikle plastik, kağıt, cam ve metal malzemeleri geri dönüşüm kutularına koymamız gerekiyor. Bu malzemelerin sıfırdan bir ham madde ile hazırlanmasının maliyeti ve zorluğu geri dönüşüm sayesinde azaltılabilir. Hemen şurada bakın verilmiş. 1 ton atık kağıdın geri dönüştürülmesiyle 17 ağacın kesilmesi, 70 metrekare alanın tahrip edilmesinin önlenmesi ve 32 bin litre su tasarrufu sağlanmış oluyor. Düşünün, o kadar değerli bizim için. Bu gösterdiğimiz sadece kağıdın geri dönüştürülmesi. Yine cama baktığımızda enerjide %25 tasarruf elde ediliyor. Yine zehirli gazların salınımında %20 azalma oluyor. Yine çevreye bırakılan atıklarda %80 azalma olurken su tüketiminde de %50 tasarruf sağlanmış olunuyor. Bunlar arkadaşlar çok değerli. Muhakkak plastiklerimizi, camlarımızı ayrı poşetlerde biriktirip geri dönüşüm kutularına ayrı ayrı bırakmamız gerekiyor. Dediğimiz gibi dünyaya büyük bir iyilik, bize ve dünyaya çok büyük bir iyilik yapmış olacağız.
Atık kağıtlar, buzdolabı, televizyon gibi eşyaların, ilaç, deterjan gibi maddelerin ambalajlandığı kutuların, peçete, mendil, tuvalet kağıdı gibi temizlik kağıtlarının, defter, kitap gibi yazı kağıtlarının, yumurta kartonu, mukavva gibi birçok maddelerin yapısında kağıt kullanılmaktadır. Biz bu kağıtları geri dönüşüme yollayarak bir daha bir daha kullanılmasını sağlayabiliriz. Tekrardan geri dönüşümde bir daha yeniden elde edilip bizler için satışa çıkarılmaktadır. Yine hemen şuraya bakalım. Önemli bir bilgi verilmiş. Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı'ndan alınan bilgilere göre Türkiye'de günde yaklaşık 65 bin ton çöp üretiliyor arkadaşlar. Bunun %32'si kağıt, plastik, metal gibi maddelerden oluşuyor. Bu çöplerin de %20'ye yakını geri kazanılabilir nitelikte oluyor. Bu yüzden de bu son 3 yılda ülkemiz 175 milyon lira ülke ekonomisine katkıda bulunmuştur. Dediğimiz gibi geri dönüşüm çok önemli arkadaşlar. Evlerimizde ayırıyoruz ve bunları ayrı ayrı geri dönüşüm kutularına dağıtıyoruz. Geldik geri dönüşümün ülke ekonomisine katkılarından bazıları. Atık ve çöplerin taşınması, depolanması gibi sorunların önüne geçiliyor. İşlenmemiş ham madde tüketimini azaltıyor. Enerji tüketimini azaltıyor. Atık malzemenin yeni bir ürün olarak hizmet vermesini sağlıyor. Büyük nüfuslu bölgelerde kamu atıklarının geri dönüştürülmesi ekonomik avantajlar sağlıyor ve yeni iş ve istihdam imkanları oluşturuyor. Artı çevreye tamamen daha az kirletmiş oluyoruz. Bundan dolayı bizler de bir birey olarak ülkemizdeki bu geri dönüşüm kutularına muhakkak katkı sağlamamız gerekiyor. Evlerimizdeki çöpleri dediğimiz gibi plastik, kağıt, cam diye ayrıştırarak bu şekilde geri dönüşüm kutularına vermeliyiz. Burada bir performans verilmiş. Çok güzel. İsterseniz evlerinizde yapabilirsiniz yeniden bir kağıt üretimiyle ilgili. Bundan sonraki dersimiz arkadaşlar kozmetik malzemeler, nerede kullandıkları, zararlı içinde bulunan malzemeler nelerdir? Bunları inceleyeceğiz. Tekrarlarımızı yapalım. Dediğimiz gibi bu anlattığım kısımlar bir daha bir daha okunsun. Şimdilik kendimize iyi bakalım. Hayırlı Ramazanlar.